Şimdi Sema Hanım'ı arıyoruz. İnşallah güzel bir şeye vesile olacağız.
Alo.
Sema Hanım'la mı görüşüyorum?
Buyurun benim.
Merhabalar Sema Hanım. Ben Bir Şansım Olsa programından arıyorum sizi. İsmim Ayşegül Günay. Nasılsınız?
Aa, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İzliyorum programınızı.
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim.
Çok başarılı. Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun. Sağ olun. Programı izliyorsanız o zaman formatımızı biliyorsunuz Sema Hanım.
Biliyorum az çok.
Evet, bizde size ait bir emanet var. Biz onu size ulaştırmak istiyoruz. Mümkün mü?
Mümkün inşallah umduğum kişidendir.
Umduğunuz kişidendir inşallah. Umduğunuz kişi kim?
İnşallah. İnşallah.
Umduğunuz kişiyi şimdi söylemek ister misiniz bana yoksa?
Esasında ben de katılmak istedim sizin programınıza. Oğlumla görüşemiyoruz. Oğlumdandır inşallah. Ben bile katılmak istedim yani.
Programımıza mı katılmak istediniz?
Evet, çok istedim ama eşimi ikna edemem diye. Oğlum ister mi gelmek bilemedim, arada kaldım. Ama geçen seyrettiğimde aklıma geldi. Acaba katılsam mı, katılmasam mı? Ama şu an elim ayağım titriyor. Çok sevinçliyim. İnşallah ondandır.
İnşallah. Sakin olun. Sakin olun Sema Hanım. O zaman ben sizi araca bekliyorum. Araca geldiğinizde ben sizi tekrar arayacağım, tamam?
Tamam, tek mi geleceğim, eşimle mi geleceğim?
Siz nasıl isterseniz, eşinizi aramak isterseniz eşinizi de ararsınız. Eşiniz evde mi?
Şu an değil.
Değil. Eczacı sanırım eşiniz, değil mi?
Evet, eczacı.
Eczanede midir şimdi?
Evet, eczanede.
İsterseniz eşinizi de eczaneden alırız. Siz hele bir aracımıza gelin.
Tamam, geliyorum. Hemen geliyorum.
Tamam, tamam, arayacağım sizi.
Çok teşekkür ederim.
Arayacağım, sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Duydunuz değil mi? O da bize başvurmak istiyormuş. İnşallah oğlumdan gelmiştir, oğlumla görüşemiyorum dedi. Ya çok güzel bir şey. Yani bu anlamda izleniyor olmak. Geçen gün izledim sizi dedi. Ben de oğlumu arasam mı diye düşündüm dedi. Benim için çok güzel bir şey bu. Yani eşimi de ikna edemedim, edemem diye düşündüm dedi. Baba hala bu konuda katı belli. Ama eşimi de mi alıp gelsem dedi. İnşallah eşini ikna eder ve eşiyle birlikte gelirler. Barıştırırız.
Akın Bey'in de durumu zor aslında. Yani belki kazanabilirim duygusuyla başlayıp ardından merakla sürdürülen ve yerini korkulara bırakan bir paradoksa giriliyor. Hiç kolay bir şey değil bu. Gerçekten değil. Arıyorum Sema Hanım'ı. Gelmiştir araca.
Alo.
Sema Hanım araçtasınız sanırım.
Evet geldim, araçtayım.
Tamam. Şimdi size bir mesaj gönderiyorum. O mesajda bir şifre var. O şifreye girerek aracımızın içindeki kasayı gördünüz değil mi?
Evet yanımda.
Ha, tamam. Şimdi şifre gelecektir size. O şifreye girip kasayı açabilirsiniz. Size ait olanı alabilirsiniz. Tamam.
Tamam bakıyorum.
Tamam.
Evet geldi.
Geldi. Bu sesi de çok seviyorum.
<laughs> Ayşegül Hanım.
Buyurun.
Ay, oğlumdan. Ay bana dünyaları verdiniz şu anda. Anlatamam yani duygularımı şu anda size.
Ne geldi? Ne koymuş kasaya?
Ne geldi? Ay çok heyecanlandım.
Sakin olun.
Oğlum üniversiteyi kazandığında babasının onu aldığı pergel takımı.
Ay çok güzel bir şey bu.
Evet, bu oğlum için çok değerliydi.
Siz de mutlu oldunuz. Evet.
Bunu bana size göndermesi.
Hemen anladınız oğlunuzdan olduğunu, mutlu oldunuz.
Evet.
Sizin mutluluğunuz beni de çok mutlu etti.
Ay çok teşekkür ederim. Babası buna bir not yazmış verdiğinde.
Ha. Hı hı.
Ölçünü kaçırma diye.
Ölçünü kaçırma.
Evet. Ama oğlum mimar olduğu için ölçüyü kaçırma diye bir not bırakmıştı.
Çok güzelmiş.
Ama benim oğlum biraz o ölçüyü kaçırdı.
Kaçırdı mı?
Kaçırdı. Ama şu anda ne olursa olsun geldi. Bana dünyaları verdiniz. Çok mutluyum.
Sema Hanımcığım görüşelim mi? Biz de konuşalım mı sizinle baş başa?
Ay çok iyi olur. Çok sevinirim.
Ben de çok sevinirim. Arzu ederseniz eşinizi de eczaneden alırsanız, yani ikna edebilirseniz, birlikte gelirseniz daha çok sevinirim.
Tamam. İkna etmeye çalışacağım. İnşallah gelir. Çok mutlu olurum gelirse.
Tamam. O zaman görüşmek üzere Sema Hanım.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederim Ayşegül Hanım.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ne dedim? Anne yüreği dedim. Dayanamaz dedim. Ben de dedi oğlumu arıyordum dedi ve dünyaları verdiniz bana dedi. Ya bu çok güzel bir şey. Ya böyle şeyleri duyduğum zaman inanılmaz mutlu oluyorum gerçekten. İnşallah baba da gelir. Hep beraber konuşuruz. Akın'ı bağırlarına basarlar tekrar. Tamam, görüşürüz.
Erdoğan, müsait misin? Sana şimdi bir şey söyleyeceğim, çok önemli. Beni biraz evvel Show TV'den aradılar. Bir şansım olsun programı. Seni de aradılar. Kapadın. Tamam. Tamam. Akın müracaat etmiş. Bizimle barışmak istiyor. Tamam Erdoğan, biliyorum. Lütfen. Erdoğan lütfen, olması gerekiyor. Yani bak bu çocuk bir adım attı. Bizim bunun arkasında durmamız gerekiyor. Tamam, yaptığımızı biliyorum. Yaptıklarını biliyorum. Tamam, biliyorum. Ben gideceğim. Ben gideceğim, oğlumu orada yalnız bırakmam. O bana bir adım atmış. Yanında olacağım. Hayır. Tamam, kızma, tamam. Ama senden bir şey rica ediyorum. Ne olur benimle ol. Yanımda ol. Gel lütfen gel. Ya şu ufacık bile hatırım varsa lütfen gel. Tamam. Eczaneye doğru gelip alırız seni. Ya ister görüşme, tamam görüşmeyebilirsin. Ama lütfen gel. Gel arabada konuşuruz en azından. Tamam. Tamam, hoşça kal.